Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikteyim. Yine sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Evet, adamımız kuşçu. Çeşit çeşit kuş beslemeyi seviyor. Kuşlarla ilgilenmekten müthiş haz duyuyor adamımız. Öyle çeşit çeşit kuşları var işte, ne bileyim bülbül, florya, kanarya, böyle papağandır. Bir sürü kuşu var. Cins cins kuş beslemeyi seviyor. Nerede böyle bir kuş görse cins, gider bakmaya, onu almaya çalışır. Koleksiyonuna katmaya çalışır. Neyse, günler böyle devam ederken bir gün arkadaşı geliyor. Arkadaşı diyor ki ya falanca bir yerde bir papağan gördüm. Öyle böyle bir papağan değil. Müthiş, harika bir papağan. Bence bir git bak, fiyatta anlaşırsan alırsın diyor. Tabii bizim adamımız yani kuşu duydu ya, gözleri böyle fal taşı gibi açıldı, parlamaya başladı. Tabii aklında artık o kuştan başka bir şey yok. İlk fırsatta gidip o kuşu görecek, alacak, alabilirse. Neyse, ertesi gün oluyor. Ertesi gün adamımız direkt yollara düşüyor. Tabii dediği arkadaşın dediği o falanca filanca yere geliyor. Cins papağanın olduğu adamın adresini buluyor. Neyse, papağana bakıyor. Papağan harika. Tabii adamla pazarlık ediyorlar. Adam papağanı satıyor. Hiç zorluk çıkartmıyor. Yalnız papağanın kusuru var. Kusuru var ama adam söylemiyor alıcıya. Papağanımızın kusuru da şu: C harflerini S harfi olarak anlıyor. Anladınız mı? C harflerini S harfi olarak anlıyor. Kuşumuzun tek kusuru bu. Neyse, adam tabii kuşu alıyor. Kuşu almanın mutluluğuyla evine dönüyor. Tabii evine dönünce bakıyor, ya diyor şimdi ben bu papağanı nereye koyacağım? Bakıyor bülbüllerin olduğu kafes böyle acık daha büyük, acık daha geniş. Diyor ki ben diyor bunu buraya koyayım. Bu diyor burada alışa dursun. Gideyim ben buna diyor bir tane yeni kafes alayım. Yeni kafesine bırakayım diyor ertesi gün. Neyse, adam kafes bakmak için evden ayrılıyor. Tabi papağanımız ortamı seziyor, böyle bakıyor, bülbüller başlıyor ötmeye. Cik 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 diye ötmeye başlıyor. O da ne? Papağan böyle bir irkiliyor, sesin geldiği yöne dönüyor. Tabi bülbüller tekrar cik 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 cik, sanki hoş geldin dercesine, başlarına geleceklerden habersizcesine cik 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 ötmeye başlıyor. Tabi papağanımız bülbüllere yanaşıyor. Tabi olanlar oluyor. Neyse.
Kuşların sahibi eve gelir. Aman Allah'ım ne görürsün. Bütün bülbüller kan revan içinde hepsi ölmüş. Böyle hiddetle tabi dönüyor papağana. Diyor ya ne yaptın sen? Papağan diyor ki ya ben bir şey yapmadım diyor. Ne yap sen bir şey yapmadın da bunlar ne, bunlar perişan olmuş, mahvolmuş, her taraf kan revan içinde, bütün bülbüller öldü. Ne yaptın diyor, çabuk söyle. Ya diyor vallahi ben bir şey yapmadım, kendileri istedi. Cik dedi ciktim, cik dedi ciktim, cik dedi ciktim diyor. Evet arkadaşlar, anlayanlar beğendi bile. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun.